6 Şubat 2023 tarihinde Kahramanmaraş merkezli depremler sonucunda Adıyaman'ın Besni ilçesinde yıkılan ve 80 kişinin hayatını kaybettiği binalara ilişkin soruşturmada Adıyaman Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından hazırlanan iddianame çarpıcı detaylar ortaya koydu.
Olabilir. Sesler alınabiliyor ama
Yıkılan binaların projelendirme, inşaat ve denetim aşamalarında yapılan ciddi hataların felakete yol açtığı iddia edildi. İddianameye göre yıkılan SS Yukarı Şehir Konut Yapı Kooperatifi'ne ait B ve D blokları projelere aykırı olarak inşa edilmiş ve deprem yönetmeliğine uygun olmayan malzemeler kullanılarak yapılmış. Özellikle kullanılan betonun kalitesiz ve dayanıklılık açısından yetersiz olduğu, yapıların deprem sırasında kırılgan bir şekilde çöktüğü vurgulandı.
bu bayanın olduğu yerden ses geldiği söyleniyor.
Binaların yapım sürecindeki ihmaller zinciri depremde büyük can kaybına yol açtı. Bu vahim olayla ilgili dava Adıyaman Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülecek. Mağdurların ve yakınlarının adalet talebinin yer aldığı dava dosyasında sanıkların suçu sabit görülürse uzun yıllar hapis cezası ile cezalandırılmaları bekleniyor. Savcılık olayın sadece bireysel hatalar sonucu olmadığını, bu tür ihmallerin zincirleme olarak deprem gibi doğal afetlerde büyük felaketlere yol açtığını vurguladı.